Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Özellikle 11C sınıfım ve bütün abonelerim. Nerede kalmıştık okullar kapanmadan önce? Çemberde, açıda kalmıştık değil mi? 11C sınıfım, değerli öğrencilerim. Size çemberde açıyı virüs sebebiyle uzaktan eğitim yöntemiyle anlatıyorum. İnşallah bir an önce virüs biter. İnşallah uzaktan eğitimde anlatmış olduğumuz bu konuyu tekrar okulda işleriz. Evet, çemberde açımız. Zümrüt de orada mısın? Zümrüt de iyi dinle ha. Şimdi değerli öğrencilerim, çemberde açı kolay bir konu. Herkesin seveceği konulardan biri değerli arkadaşlar. ÖSYM'nin de sorduğu konulardan biri. Evet, çemberde açıda önce şunları tanıyalım. Biliyorsunuz O merkez, şurası yarıçap. Şimdi değerli arkadaşlar şu kesen ama C ile D arası kiriş. Evlerimizde var ya, evlerimizde de var kiriş. C ile D arası kiriş. Şu CD, evet şu CD yay. Şu da teğet. Evet, gelelim açılarımıza. Çemberde uzunlukta biraz bunlardan bahsetmiştik değerli arkadaşlar. Evet, şimdi burada merkez açımız var arkadaşlar. Merkez açı ne demek? Evet, o merkez, şuradaki alfa açısı. Bunun gördüğü şu yay da, yani AB yayı da alfadır arkadaşlar. Burası alfa ise burası da alfadır değerli arkadaşlar. Evet, özellikle temel olmayan arkadaşlar bazen şu hataya düşüyor. Şu açı 30 derece ise bu açı kaç derece diye soruyorum. Öğrenci diyor ki hocam bu 30 ise bu 30'dan baya büyüğe benziyor. Bu baya büyüktür diye düşünüyor. Arkadaşlar burası 30 ise burası da 30'dur. Yani burası alfa ise bunun gördüğü şu açıda ne oluyor arkadaşlar? Alfa oluyor. Tabi bu merkezden gelirse. Evet. Sayın Başkan Aleyna, sen de oradasın değil mi? Aleyna, bunu iyi dinle. Hemen okula geldiğimizde sana soracağım, bak haberin olsun. Şimdi bu merkezden gelmiyor değil mi bu sefer? Nereden geliyor değerli arkadaşlar? Çemberin üzerinden geliyor. Eğer çemberin üzerinden geliyorsa biz buna çevre açı diyoruz. Şurası alfa ise değerli arkadaşlar, burası alfa ise bunun görmüş olduğu şu yay AB yayı 2 alfadır arkadaşlar. Burası alfa ise burası 2 alfa. Biz buna ne diyoruz? Çevre açı diyoruz. Burası 10 ise burası 20 olur değerli arkadaşlar. Evet. Gelelim bir sonraki özelliğimize.
Evet. Değerli arkadaşlar, bakın burada aynı yayı tarayan açılar birbirine eşittir kuralı var. Bakın şuradaki göz buraya bakıyor değil mi? Buradaki göz de buraya bakıyor. Buradaki göz de buraya bakıyor. Aynı yere baktıkları için bunlar eşittir değerli arkadaşlar. Aynı yayı gören açılar birbirine eşittir değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim çapı gören çevre açımız arkadaşlar. Çapı gören çevre açımız 90 derecedir. Çapı gören çevre açımız, bakın şurası çap. Bunu gören çevre açısı 90 derece. Burası da 90 derece. Bu da 90 derecedir değerli arkadaşlar. Evet. Teğet kiriş açısı var. Teğet kiriş açısı var. Teğet kiriş açısında da değerli arkadaşlar. Evet Ayşegül, bunu sen iyi dinle. Bununla ilgili güzel bir soru hazırladım. Onu sana çözdüreceğiz. Haberin olsun. Evet. Şimdi burası alfa ise burası 2 alfaydı. Bunu biz biraz önce öğrendik. Nereden öğrendik? Bu çevre açısından öğrendik. Sıra geldi teğet kiriş açısı. Ne demek teğet kiriş açısı? Şurası teğet, bu da kiriş. Bu ikisini oluşturduğu şu açıya teğet kiriş açısı diyoruz. Burası alfa ise burası da 2 alfadır değerli arkadaşlar. Evet. Özelliklerimize devam edelim. Daha bitmedi. Şimdi merkezden şöyle biraz aşağı indirelim. Evet. Merkezden teğete indirilen şu çizik diktir arkadaşlar. Çapla teğet dik kesişir değerli arkadaşlar. Evet. Bir sonraki özelliğimize geldik. İç açı özelliği. Şuradaki iç açı şuradaki yayla şuradaki yayın toplamının yarısıdır arkadaşlar. İç açı şu yayla bu yayın toplamının yarısıdır değerli arkadaşlar. Evet. Geldik dış açımıza değerli arkadaşlar. Dış açımızda bakın şuradaki AB yayından şuradaki DC yayını çıkarttığımızda dış açımızı bulmuş oluruz. Şu açıyı bulmuş oluruz. Yani şu yaydan şu yayı çıkarttığımızda şu açıyı bulmuş oluruz değerli arkadaşlar. Evet. Bir sonraki özelliğimiz. Bu özellikte de önemli bir özellik arkadaşlar. Şuradaki yayla şunun toplamı 180'dir. Buradaki yayla bunun toplamı 180'dir değerli arkadaşlar. Buradaki yayla bunun toplamı 180. Bunu unutmayalım. Evet. Önemli olan özelliklerimizi söyledik.
Yine karşımıza çok çıkan özelliklerden birkaçını da söyleyelim. Biraz önce söylemiştik, şu yay ile şunun toplamı 180 demiştik. O bütün çember için geçerliydi. Şimdi yarım çemberde ise şununla şunun toplamı birbirini 90'a tamamlar değerli arkadaşlar. Evet, paralel kirişler arasında kalan yaylar birbirine eşittir arkadaşlar. Paralel kirişler arasında kalan yaylar birbirine eşittir değerli arkadaşlar. Evet, yine eşit kirişlerin ayırdığı, bakın şu kirişler eşit, eşit kirişlerin ayırdığı yaylar da birbirine nedir? Eşittir. Eşit kirişlerin ayırdığı yaylar birbirine eşittir değerli arkadaşlar. Evet, gelelim kirişler dörtgenine. Kirişler dörtgeni de adı üzerinde kirişlerden oluşuyor ve kirişler dörtgeni özelliğimiz şu: karşılıklı açılar birbirini 180'e tamamlar. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açılar birbirini 180'e tamamlar değerli arkadaşlar. Evet. Geldik birkaç soru soralım değerli öğrencilerimize. Evet Gülşen Hanım, nasıl gidiyor tatil? Tatil demeyelim, sen çalışıyorsun. Şu ana kadar EBA'da yolladığım testleri en iyi yapanlardan biri sensin. Tebrik ediyorum. Diğer öğrencilerimiz, özellikle hiç girmeyen arkadaşlar, lütfen giriniz. EBA'dan yolladığımız testleri çözünüz. Ben sizi görüyorum. Siz de bizi görün. Sizi duyuyoruz hatta. Geçenki anaokulu öğrencisinin dediği gibi, aa bizi duyuyor mu demişti ya. Milli Eğitim Şubesi'nde olan bir hocamız da dedi ki evet duyuyoruz. Evet gençler, biz de sizleri duyuyoruz. Biz sizlerle beraberiz. Sizi ve okulu özledik gerçekten. Sizlerin de özlediğini düşünüyoruz. İnşallah bu tatil bir an önce, tatil demeyelim de bu ara inşallah bir an önce biter diyelim. Evet, hemen bir iki soru çözelim. Bir sonraki videomuzda soruları çözmeye devam ederiz. Değerli arkadaşlar bakın, yarıçapları kullanmayı iyi bilmek lazım. Şurası yarıçap, burası da yarıçap değerli arkadaşlar. Burası 50 ise o zaman burası da ne olur Zümret'te? Aferin, 50 olur. Burası 50 ise burası da 50 ise buraya ne kalır Ayşegül? Evet, 80 kalır. Bravo. Şimdi burası ne oldu arkadaşlar? 80 oldu. Bunu da kim söylesin? Kim söylesin? Mercan. Neydi bu mercan? Burası 80 ise merkez açı olduğu için burası da ne olur? 80 olur. Evet, sıra kime geldi? Nürefşan'a geldi. Nürefşan, bu soru da senin. Evet Nürefşan, burada yarasa kuralı var biliyorsunuz. Yarasa demek de son zamanlarda Çin'i akla getiriyor. Ama yarasa kuralımız neydi? Bunun, bunun, bunun toplamı burayı veriyordu değil mi? Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, Nürefşan, burası alfa ise burası neydi?
Aferin, alfaydı. Burası alfa ise burası ne olur? Çevre açıydı değil mi? Aferin, alfa bölü 2. Tamam. Şimdi burası alfa bölü 2, burası alfa, burası da